Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda evde çocuklarımız için oyuncak yapacağız. Ee, çok kolay olacak. Artık kumaşlarımızı değerlendirmiş olacağız. Hem de organik oyuncaklar elde etmiş olacağız. Ben herhangi bir gömleğimden şöyle bir parça kestim. Ee, şuradan kenarlardan iğneledim ama şöyle bir göstereyim. Kestiğim parçayı ikiye katlayıp kenarlardan iğneyle sabitledim arkadaşlar. Bunu yapmamın amacı kalıp çıkarırken, kumaşımı çizerken kumaşın kaymaması, orantılı bir şekilde kalıp çıkarmak. Öncelikle arkadaşlar kedimizin vücudunu çiziyoruz. Şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar, kalıbımı çizdim bu şekilde. Ee, biraz kalemimin azizliğine uğradım. Yamukluklar var ama bunları keserken düzeltebilirsiniz siz de. Ben de keserken daha dikkatli olacağım. Şimdi kesim aşamasına geçiyorum. Keserken çok dikkatli olmamız gereken bir husus da arkadaşlar kalıbımızın kaymaması. Çünkü iki kat bir kumaşı aynı anda keseceğiz. Ve e, kumaşın üstünü çizdiğimde altını da çizmiş gibi olacağım. Keserken ikisini aynı anda keseceğim için kaymamasına özen gösterelim. Kalıbınızı içten yenilerseniz sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalıbımızı iğneledik. Şimdi kesim aşamasına geçiyoruz. Evet, kalıbımızı kestik. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Çizginin biraz daha dışından daha fazla fazla keserek dikiş payı bırakmanız önemli arkadaşlar. Böylelikle kalıbımızdaki e, figür küçülmeyecektir. Şimdi dikim aşamasına geçmeden önce e, göz, burun ve ağız, e, kedinin bıyıkları kısmını e, dikiş yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi de yapıştırma gözlerle yapabiliriz ama bunlar biraz daha çocuklar için risk oluşturduğu için biz de dikim şeklinde yapacağız. Şimdi o aşamaya geçiyoruz.
Şimdi kedimizin ağzını ve burnunu çizeceğiz. Dikmeden önce bir çizim yapacağız. Ondan sonra üstü, üzerine dikişle daha belirgin hale getireceğiz. Bunun için kalıbımızın düz tarafına getiriyorum. Evet, şimdi çizdiğimiz kısımları bir ip yardımıyla daha koyulaştırıp daha belirgin hale getireceğiz. Biraz kalın bir ip tercih ederseniz işiniz daha kolay olur. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar, yüzümüzün dikimini tamamladık. Şimdi son olarak gövde kısmını dikeceğiz. Evet, dikişimizi tamamladık. Şurada küçük bir kısmı dikmedim. Burayı pamuk doldurmak için ayırdım. Kalın bir iple e, dikiş yaptım. Hatta yün bir ip. Daha kısa sürede dikişi tamamlandı. E, şimdi de dolguya geçiyoruz. Dolgudan hemen önce kalıbımızı çevireceğiz ve kalıbımızı çevirdik. Artık doldurma aşamasına geçiyoruz. Yüzü biraz buruşuk görünüyor ama doldurduğumuzda gerginleşecek ve kedinin yüzü daha net ortaya çıkacak. Şurada boşluk bıraktığım yerden doldurmaya başlıyorum. Önce kafa kısmı, sonra kuyruk ve sırayla en son ayağa kadar geleceğiz. Azar azar başlıyoruz. Evet arkadaşlar, doldurma işlemimiz bitti. Böyle peluş bir oyuncak. Çocuklar güzel güzel oynayacak. Şimdi son aşamamız artık süsleme kısmı. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle boynuna bir fiyonk yapmak istiyorum. Siz istediğiniz renklerde, istediğiniz malzemeleri kullanarak oyuncaklarınızı süsleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kedimizin yapımı tamamlandı. Bu şekilde süsledik. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi ben oğluma bunu göstereceğim. Nasıl bir tepki vereceğini merak ediyorum. Şu anda uyuyor. Ee, verdiği tepkiyi de bir video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Bir sonraki videomda, e, oğlumun tepkisini paylaşacağım sizinle. Ardından, e, eğer beğenirse ve ilgilenirse diğer hayvanları da yapmayı düşünüyorum. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız.